Anne bıçak alayım mı?
Ben
Evet arkadaşlar, kangal nasıl soyulur?
Vereyim ben sana.
Kangalın neresi yeniyor? Şimdi birçok kişi sormuş. Bu dikenleri mi yiyorsunuz diye. Aslında bunun dışı diken ama içi bizi yakar. <laughs> İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi dikenleri kenarından alıyoruz böyle. Şu boru gibi bir kısım var. Tabi bu ne kadar taze olursa o kadar güzel oluyor. Yoksa kartlaşmış oluyor işte.
Ama kilosu 20 euro.
Ver koyayım.
İşte gördüğünüz gibi. Bunlar satılıyor mu babaanne Almanya'da neydi yoksa?
Yok yok.
Vallahi bilmiyorum, haberim yok.
Bulamazlar. Yok bir yerde bulamaz.
Yok ben öyle satıldığını falan görmedim, bilmiyorum ama köylerde buna biz kangal diyoruz.
Şurada üstüne başka yok mu ki?
Bir tane var.
Bazı yerlerde daha değişik isimleri var. Yorumlarda da yazıyordu.
Onu şu 2 lira da kömür.
İşte gördüğünüz gibi şu kısım ne kadar ince ne kadar taze olursa bakın zaten yumuşaklığı da o kadar şey oluyor. Güzel oluyor tadı. İşte arkadaşlar böyle kangal bu.
Ama bu.
Ama normalde tabii şöyle diken.
Türkiye.
Tabii bunu toplarken biraz zorlaşıyor.
Onu Hamide'yle geline ver, şunu da siz yiyin karınına. Ben bunu sabah bir geldim dedim.